Geçen yıl kapandığımızda lütfen hatırlayınız. İstihdam, kısa çalışma ödenekleri, kapanmalar, açıldığınız zaman ciddi işten çıkarmalar olacak diye ortalığı yaygaraya verenler vardı. Ne oldu? iki bin yirmi bir yılının ilk on ayında iki milyon beş yüz binin üzerinde toplam istihdam artarak salgın öncesi seviyesine ulaştı ve bunu da aştı. İstihdamı artırmak için KOSGEB destekli olarak on, son on iki aydaki çalışan sayısını koruyup meslek lisesi veya üniversite mezunu genci en az on iki ay boyunca istihdam etmek taahhüdünde bulunan işletmelere de yüzer bin liralık destek vermeye devam ediyoruz. Salgın döneminde küresel ticaret korumacı politikalar ve tedarik zincirlerindeki aksaklıklar ile olumsuz etkilenirken Türkiye iki bin yirmi bir yılında ihracatta az önce ifade ettiğim gibi tarihi bir rekor kırdı. Ve ihracat geçen yıl yüzde otuz iki virgül dokuz gibi tarihi gene bir rekorlar kırarak az önce gene ifade ettiğim gibi iki yüz yirmi beş milyar dolara ulaştı. Artık ayda yirmi milyar dolar ve üzerinde ihracatla yolumuza devam ediyoruz. iki bin yirmi bir yılında ithalat bir önceki yıla göre yüzde yirmi üç virgül altı arttı. İhracat otuz iki virgül dokuz arttı. Yani dış ticaret açığı yüzde yedi sekiz, yedi virgül sekiz oranında ara-, azalarak kırk beş virgül dokuz milyar dolar seviyesine geriledi. Turizmde gerçekten tarihi rekorlar kırdık. Salgın itibariyle ilk defa Akdeniz ülkelerinden fazla turist kabul etti bu ülke. Ve salgına rağmen, kapanmalara rağmen yirmi dokuz milyon turist ile yirmi dört milyar doları aşan bir turizm geliri elde edildi. Bu yıl bunu da aşacağız. Rekorlarımızı kıra kıra yolumuza devam edeceğiz. Akdeniz'deki rakiplerimizi de geri bırakmaya devam edeceğiz ve kişi başına düşen turizm geliri de artarak devam edecek. Turizm geliri cari işlemler dengesinde kayda değer bir iyileşme yaşanmasına sebep oluyor. Hepimizin malumu. <clears throat> iki bin yirmi bir yılı Ekim ayı itibariyle cari işlemlerindeki iyileşme iki bin yirmi yılı sonuna göre yirmi milyar doların üzerine de çıktı. Böylece Ekim ayı itibariyle cari açık on beş virgül dört milyar dolara geriledi. Yıl sonu itibariyle bunun çok daha iyi bir noktalara geleceğine ilişkin göstergeler de bizi mutlu ediyor. iki bin yirmi bir yılında çift haneli gayri safi yurt içi hasıla büyümesi bekleniyor.
Bunu da iyi bir noktada bitireceğiz. Ve cari açık yüzde ikinin altına düşüyor. Şunu söylüyoruz. Yeni ekonomik model düşük cari açıktan inşallah bu yıldan itibaren cari fazlaya ve büyümede devam edecek. İhracat artmaya devam edecek. İhracat artarken içerideki üretim artacak, sanayi gelişecek, istihdam artacak ve inşallah bu yıl tarihi rekorların kırıldığı, yeni ekonomik modelin tamamen uygulanabilir olduğu ve önümüzdeki yılın, yani bu yılın daha öngörülebilir, istikrarlı, Türkiye'nin kazanımlarının en yüksek olduğu yıllardan birisi olacak. Cari fazla ve büyüme. Hep birlikte bunları yaşayıp bunu da içselleştireceğiz. Biz ortodoks politikaları bir tarafa koyduk. Artık heterodoks politikalar. Ama bunu yaparken de eklektik olmayı, ülkenin gerçeklerine, iş dinamiklerine, uluslararası konjonktürün gereklerine uygun bir şekilde maliye ve para politikalarını da birlikte yürüterek her türlü tedbiri almak ve özellikle de bütçe disiplininden taviz vermemek koşuluyla yolumuza devam edeceğiz. Yepyeni şeyler, bu yepyeni şeylerin içerisinde de özellikle de reel sektörün bizi anladığı MÜSİAD gibi kazancını bereketli helal yollardan ve özellikle de üretimden geçirenlerin bizim dilimizi çok iyi anlayabileceği bir dönemdeyiz. Bu dönem herkesin kazandığı, ülke paylaşımlarının en müreffeh toplum seviyesinde olacak şekilde gerçekleştirildiği ve önünü gören, hesabını kitabını yapabilen bir dönem olacak. Rahat olun.